Merhabalar. Bugün arılardan bahsedeceğiz. Arıların mucizevi hayatından, yaşam biçimlerinden, özelliklerinden bahsedeceğiz. Nehl suresinde arılardan bahsediyor Yüce Allah'ımız. İnsanlar için ne kadar yararlı olduklarını, faydalanmaları gerektiğini, arılara ilham ettiğini bizlere anlatıyor Nehl suresinde. yirmi bin e, arı türü vardır aşağı yukarı. Bu altmış altı arı türü üzerinden e, yapılan bir araştırmaya göre arıları bekleyen ciddi bir e, tehlike var. O da küresel ısınma. Bu e, arıların neslinin yok olmasını tetikliyor e, ve küresel ısınma sonucunda bilim insanları zaman içerisinde arı ırkının yok olabileceğini öngörmüşler. Evet, e, Rabbim bal arısına şöyle ilham etti. Nehl suresinde ayet var. Dağlardan, ağaçlardan ve insanların kurduğu çardaklardan kendine yuvalar edin ve her türlü besleyici üründen ye ve Rabbinin kurallarına boyun eğ. Rabbinin koyduğu kanunların çerçevesinde bunlara boyun eğerek çizdiği yollardan git diye ilham ediyor. Bir çeşit şerbet çıkar diyor ve bu şerbet insanlara şifa verir. İşte bunda düşünen toplum için delil bulunmaktadır. Bilim insanlarından ünlü biri Albert Einstein ise bir teori ortaya atmış ve diyor ki arılar yok olduktan sonra insanların insanların yaşama süreleri dört yıla kadar düşer diye bir teorisi var. Arı olmadığı zaman döllenme olmaz. Dolayısıyla bitki, insan ve hayvan da olmayacak teorisi var. Arıların yüz milyon yıldan beri var oldukları söylense de bize bal olarak dokuz bin yıldır bal üretip hizmet ediyorlar. Erken tarımda oldukça önemlidir bu arıların yaptığı hizmetler. Tohumları tozlaştırırlar. Dünya ekosisteminde, dünya üzerinde en önemli yüz çeşit gıdanın, dünya üzerindeki en önemli insan hayatı açısından yüz çeşit gıdanın yüzde doksanını kaplayan yiyecekler içinde, ana yiyecekler içinde arıların etkisi e, bu yüzde doksanın yüzde yetmişi kapsamında güçlü bir etkiye sahip. Yani e, bir marketin İçindeki e, gıda maddelerinin arılar olmasa yüzde ellisini bulamayacağız. Bunun içinde sebze çeşitleri, kuru yemişler, kahve, et ve süt ürünleri dahil. Eğer arılar yok olursa biz yapay bir döllenme yapabilecek teknolojiyi bulursak bile bu yeryüzündeki bitkiye, kahveye, şuna buna, sebzeye e, tozlamak için yeryüzünde mevcut sekiz milyar insan yetersiz kalacak. Bu derecede arıların güçlü bir etkinliği var. Neler yok olacak? Örnek veriyoruz. Süt ürünleri yok olacak. Sebzeler yok olacak. Pamuk yok olacak. Dolayısıyla tekstil de bundan etkilenecek. Yağlar, et, kalsiyum, florür ve demir, A, C ve E vitaminleri yeryüzünde yok olacak. Dolayısıyla yaralar kapanmayacak, kanser ve kalp rahatsızlıkları baş gösterecek. Dünya ekonomisi de bir şekilde çökecek. Kıtlık başlayacak. Sadece çok gelişmiş Amerika gibi belki bir ülke birkaç yıl dayanabilir. Onun dışındaki bütün ülkelerde kıtlık olacak. İnsanlar sadece mısır, buğday, pirinç ve soya fasulyesini etkilemiyor bu arıların ölümü yok oluşu. Bunları da işte bütün dünyaya yetecek gıda kadar ne kadar zaman biriminde yapabilir? Bu sıkıntılar baş gösterecek. Arıların kendi arasında haberleşmek için kullandıkları on bir ses kanıtlanmış bilim insanları tarafından. Bu sesler çeşitli hareketlerle de ilişkilendirilmiş. Arılar danslarıyla, hareketleriyle ve vızıltılarıyla iletişim kuruyorlar. Saniyede, saniyede bir arı iki yüz elli kez kanat çırpabiliyor. Genellikle bu kanat çırpışları kovanın içini soğuk, yani yelpaze görevi yapmak için ve soğutmak için kullanıyorlar. Yüce Allah öyle bir donanımda yaratmış. Tehlike anında vızıltıları yükselir. Bu da onların birbirine haber verme anlamında kullandıkları bir dildir. Fakat vızıltıları zannedildiği gibi kanat seslerinden ziyade göğüslerinden geldiği de kanıtlanmıştır. Arılar kolları ve bacakları ile titreşimi hissedebilecek kabiliyetteler. Arılar koku da alma duyusuna sahipler ve antenlerini kullanıyorlar. Yabancı türleri o antenlerden aldıkları koku ile tanıyabilme özelliğini taşıyorlar. Arılar bir kilo bal yapabilmek için dört milyon çiçekten, dört milyondan fazla çiçekten bitki özü toplaması gerekiyor. Arılar toplu yaşayan yaratıklardır. Üç çeşit arı vardır. Bunlar işçi arılar, erkek arılar ve e, ana kraliçe arıdır. Bunlar e, bir arada yaşarlar. Dişi arılar bir buçuk ay hayata tutunabiliyor. Erkek arılar altı ay, ana kraliçe arı ise dört yıl gibi bir zaman e, yaşama tutunabiliyor. Bu yaşamları boyunca bir işçi arının yaptığı bal miktarı bir çay kaşığının on ikide birine tekabül ediyor. Uçuş hızları da enteresan. Saatte yirmi dört kilometre hızla uçabiliyorlar. Arılar e, mavi rengi tanıyabilecek özelliğe sahip, donatımla yaratılmış. Kırmızı ve koyu gri renkleri de siyah renkte. Bal arıları e, bildiğimiz, tanıdık o bir peteği doldurmak için yaklaşık yüz milyon çiçeğin nektarını emerler. Ve bu süre içinde yaklaşık doksan bin, doksan bin kilometre kanat çırpmak zorunda. Erkek arıların görevi e, kraliçe arı ile birlikte olup e, yavru temin etmektir. Arıların insan yüzünü ayırt edebildikleri anlaşılmıştır. Ürettikleri bal ise yeryüzünde bozulmayan tek gıda türüdür denilebilir ve ayrıca savaş yıllarında ilaç niyetine yaralara sürülmüş ve kozmetik sanayinde de kullanılan, cilt üzerine çoğu muamilde tıbbi anlamda da kullanılan, aynı zamanda pek çok hastalığa iyi gelmektedir. Arıların gözleri birleşiktir. Ana arıda üç bin adet, işçi arıda dört bin adet, erkek arıda ise sekiz bin adet birleşik göz vardır. Petek formunda gözleri iki adet bileşik ve üç adet basit gözleri bulunmaktadır. Basit gözlerin her birinde binlerce ufak ünite vardır. Ünitelerden oluşmaktadır. Dünyanın en hızlı bilgisayarı saniyede on altı milyar kadar aritmetik işlem yapabiliyor şu anda. Bal arısı ise bunlardan daha az enerji harcayarak aynı sürede on trilyonluk bir işlem yapabilmektedir. Yaratıcının kudreti burada da anlaşılır. Nektar aldığı, tozladığı veya herhangi uğradığı bir çiçeğe elektrik akımı bırakıyorlar. Gelen diğer arılar o elektriği algılıyor. Zaman kayıp etmemek için o enerjisini harcamadan başka bir çiçeğe geçiliyor. Çünkü onun özü alınmıştır. Bu kadar da anlamlı bir hayat. Arıların pek çok özellik barındırdığını siz de fark etmişsinizdir. Bunlar aynı zamanda çok temiz hayvanlardır. Tuvalet ihtiyaçlarını kovanın, yani yaşadığı, bal yaptığı ortamda yapmazlar. Kovanın dışında ihtiyaçlarını görürler. Uzaya gönderiyorlar belli sayıda arıyı deneme amaçlı ve yedi gün dışarı çıkamadıkları için uzay ortamında ve dışarı çıkamadıkları için yedi gün tuvalet ihtiyacını da kovanın içinde karşılamamışlar. Bilim insanlarının yaptığı açıklamalara göre peteklerin içi yedi gün sonunda gerçekten tertemizmiş ve tuvalet ihtiyacını dışarı çıkmadıkları için kovanın içinde yapmamışlar. Bu derece temiz hayvanlar. Bunların bir bölümü virüs kaparsa, hastalık kaparsa yön duygularını kaybediyorlar. Kaldıkları kovana gelemiyorlar, o yolu bulamıyorlar. Yalnız başına doğada, yani hastalık kovana bulaşmıyor. Arıların gerçekten zeki olduğunu buradan da anlıyoruz. Harita sistemi gibi çevresindeki işaretlerden hafızalarına kazıyorlar ve o işaretleri takip ederek gelip kovanlarını buluyor. Her arının beyninde bir milyon sinir hücresi nöron bulunmaktadır. Değerli izleyiciler, bu programda arıları anlattık. Döngünün bir parçası. Umarım e, faydalanmışızdır bu programdan, bu bilgilerden. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Başka bir hayata dair de buluşmak üzere. Hoşça kalın.